Tvit Tvit Anadolu'ya hoş geldiniz. Çocuk olmaktan soğuk ve şehirler arası otobüslerde vazgeçen Mahmut Bey ile birlikteyiz. Ne diyorsun Mahmutçum bu tweet'e?
Ben sözlerime ve beslenme çantamda otlu peynir kokusuydu babam diyerek başlamak istiyorum Cem. Çünkü beni bilenler çok iyi bilir. Ben dışarıda kahvaltı yapılmasına çok karşı bir insanım. Ve herkesi bu şiirde geçen Van'da bir kahvaltı salonunu boykot etmeye çağırıyorum. Bu tamamen benim şahsi isteğim, hani kabul olur ya da olmaz. Ve şunu ilave ediyorum. Yatarak seyahat edilen otobüs formatını ise bu tweette bahsi geçen tamamen destekliyorum. Yani çünkü en azından yanında yatan insandan gelecek yolculuk nereye hemşerim saldırısını da bir şekilde bertaraf ediyorsun bu durumda.
Ya otururken uyuyor numarası yapmaktan gerçekten çok zor yani. Ama yatakta bir dönersin kıçını, yanındaki dünyaları yıksa uyuyor numarasına <laughs> devam edebilirsin yani. Bir de şeydi yani, ne bileyim ben, bu eski format otobüsleri hatırlattı bana.
Ne kadar doğru söyledin.
Eskiden sigara da içiliyordu ya. Burada olsa tam öyle bir umutsuz bir bekar erkek deneyimi yaşamak için inanılmaz bir şey yani.
Evet.
Sırt üstü yatıp yatakta sigara içip gece uyumadan önce tepeye üflemek. Bir de bunu bitik bir otobüste kirli çarşaflar bilmem ne üzerinde yapmak tamamen şey yani aşırı
Harika bir sahne yani.
melankolik. Belki yani buradan şey yapmayalım, tiyo vermiş gibi olmayalım ama Zeki ya da Nuri abilerimiz bir filmde kullanabilir belki yani.
Yani e, tabii bu otobüsü düşündüğümüzde bu otobüsteki hijyen ve sağlık şartları göz önünde bulundurulduğunda yani bence ilave olarak sigara içilmesinin ekstra bir risk oluşturduğunu, yani oluşturmayacağını düşünüyorum ben açıkçası. Yani trilyon kişinin, biliyorsun Çin, Hindi Çin Yarımadası'nın nüfusu bugün 2-2,5 trilyona yaklaştı. Yattığı yatak, kullandığı çarşaf işte ve yastığı bir kefeye koyuyorum. Bir de sigarayı ayrı bir kefeye koyduğumda yani sağlık açısından sigaranın bir tık daha faydalı olduğunu düşünüyorum ben açıkçası.
Ya çok mantıklı söylüyorsun. Bu arada hani bu işte milyonla milyarı interchangeable kullananlar var ya. Sadece Türk lirası üzerinde kullanılmasa ya o senin kullandığın gibi <laughs> 2,5 trilyon
Yani ben onu nüfusa da yaymak istedim bu şeyi.
nüfusta da aynı <laughs> muamele. Ha. Bu bölümü o zaman bir müjdeyle kapatalım. Tweet Tweet Anadolu 100.
Tabii süper olur.
Bölüme ulaşırsa, ki ulaşacak. Buna biz Mahmut'la burada inanıyoruz.
Canı gönülden inanıyoruz.
12 şanslı izleyicimize Laos'ta yataklı bir otobüs turunda ağırlayacağımızı da buradan duyuralım.
Bir müjde de ben vereyim o zaman. Bu şanslı izleyiciler, dinleyicilerimiz bayan yanında yolculuk edeceklerdir. Bunun da müjdesini ben vermiş olayım buradan.
Yepa diyerek kapatıyoruz o halde.